Merhaba, ben Eyşan. Şu anda panik atak geçiriyorsun. Ne hissettiğini biliyorum. Bir zamanlar seninle aynı duyguları paylaştım. Panik atak anının ne kadar berbat bir duygu olduğunu biliyorum. Her defasında seni ele geçirdiğini biliyorum. Şimdi ne hissettiğini biliyorum. Aklından sayısız düşünceler geçiyor. Onların sana hücum ettiğini biliyorum. O seslerden korktuğunu, onlardan kaçtığını ve bunu yaşamaktan nefret ettiğini biliyorum. Bunları bildiğim için senin adına bunları ben somutlaştırıyorum. Seni anlıyorum. Şu anda kalbin çok hızlı çarpıyor ve sen kalp krizi geçirdiğini sanıyorsun. Nefes almakta zorlanıyorsun ve ölecekmişsin gibi hissediyorsun. Hatta karnına ağrılar giriyor, miden bulanıyor, üşüyorsun, titriyorsun ve bütün vücudun uyuşuyor. Daha da kötüsü, düşüncelerini kontrol edemediğin için aklını yitirdiğini sanıyorsun. Ancak sen de biliyorsun ki bunların hiçbiri gerçek değil. Bu duyguları daha önce defalarca yaşadığın halde hiçbiri gerçekleşmedi. Bununla birlikte sen her atak esnasında bu defa bu atak değil, bu gerçek diyorsun. Seni anlıyorum. Çünkü atak geçiren herkes böyle hisseder. Ve böyle hissettiği için her defasında ona yenik düşer. Merak etme, yalnız değilsin. Zihninden geçen düşünceler sanal düşünceler. Sen bu sanal düşünceler yüzünden hızlı ve yüzeysel solunum yaptığın için beynine oksijen gitmedi. Kandaki karbondioksit miktarı azaldığı için vücudun reaksiyon gösteriyor. Doğru nefes alman için sana sinyal gönderiyor. Hepsi bu. Hiçbir atak esnasında kalp krizi geçirmedin ya da aklını kaybetmedin. Bu da onlardan bir tanesi. Unutma ki zihnimiz, ruhumuz ve bedenimiz bir bütün. Atağın etkisiyle zihninde oluşan sanal düşünceler bütünü etkiliyor. Hepsi bu. Ve şunu unutma ki panik atak ölümcül değil, zihinsel bir virüstür. Aşısı ise onun zihinsel bir virüs olduğunu kabul edip onun gerçeği yansıtmadığını, sanal olduğunu bilip onunla yüzleşmektir. Artık onu tanıyorsun. Onunla yüzleşmeye hazırsın. Şimdi gerçekleri biliyorsun ve kendini daha iyi hissediyorsun. Sen sanal değilsin. Sen gerçeğin ta kendisisin. Artık ne yapacağını biliyorsun ve daha güçlüsün. Yalnız olmadığını biliyorsun.
Dengeye gelmeye hazırsın. İhtiyacın olan tek şey denge. Şu anda dengedesin ve daha sakinsin. Şimdi kendini daha iyi hissettiğin için huzurlusun. Artık yeni bir bilgi öğrendin ve bilginin gücüne inanıyorsun. Şimdi avuç içlerini birbirine sürt. İyice ısınana kadar devam et. Ve avuç içlerini başının iki tarafına koy. Avucunun içindeki sıcaklığı iyice hisset. Ve burnundan yavaş yavaş nefes al. Doğru nefesi aldığından emin olana kadar bunu yap. Doğru nefes diyafram nefesidir. Ve nefes aldığında karnına hava gider ve karnın şişer. Ardından nefesini 3 saniye tut. Ve bunun ardından nefesini burnundan yavaş yavaş geri ver. Nefesini verirken karnın içine iyice çöksün. Doğru nefes budur. Vücudun doğru nefes alman için reaksiyonlar gösterdi. Ve sen şimdi bu mesajı aldın. Nefes almaya devam et. Sadece nefesine odaklan. Burnundan yavaş yavaş nefes al ve nefesini 3 saniye tut. Ardından burnundan nefesini tekrardan yavaş yavaş ver. Bunu 3 dakikayla 5 dakika arasında devam ettir. Sadece nefesine odaklan. Andasın, nefesine odaklanıyorsun ve kendini yavaş yavaş normale döndürmeye başladın. Nefesinin gücünü fark etmeye başladın. Şu anda dengedesin. Nefes dengeye getirir insanı. Şimdi dengedesin. Yavaş yavaş ve sakin bir şekilde nefes almaya devam et. Ana odaklan. Nefes alabildiğinin farkındasın. Andasın. Çünkü virüsü yendin. Fark ettin. Nefesinin gücünü fark ettin. Şimdi kendine söz ver. Kendini tanımaya söz ver. Sen güçlüsün. Her şeyin farkındasın. Şu anda her şey yolunda. Şimdi her şey yolunda.
Her şeyin yavaş yavaş yoluna girdiğinin farkındasın. Bedenin dengeye gelmeye başladı bile. Şimdi dengedesin. Şimdi yeni bir bilgi öğrendin ve bu bilginin gücünü kullanıyorsun. Şimdi nefesinin gücünü fark ettin. Doğru nefes almaya başladın ve yavaş yavaş rahatladın. Şimdi dengedesin.